Evet arkadaşlar, bugün Minecraft P on nokta iki oynuyoruz. Tamam, survival. Şimdi ilk önce şu koyunları mı avlayalım, kılıç mı yapalım? Koyunlar kılıç yapalım ilk önce ya. Niye kesemiyorum? Keserim. Keserim. Okey. Hemen bir lan yanlışlıkla bastım. Tamam. Seni koyalım. Ne yapalım? Çubuk. Bir kılıç. Bir balta. Kazma yapamıyor muyuz? Bir tane de kazma. Dört tane kaldı. Kapı için kaç tane gerekiyordu? Kapı nerede? Altı tane. Hmm. Evimi buraya yaparım. Burası aklımda olsun. Şimdi kılıçla o mağara. Buradan da bir maden falan çıkarabiliriz. Geber kuzu. Şimdi sen. O bayağı mağaralı bir yerlere falan gelmişiz. Düşme düşme düşme. Hayır gitme. Hayır salak mısın? Kurt falan var orada, yer seni vallahi. Geber. Ver yününü. Kaç yün yatak oluyordu? Üç, üç, üç yünle. Tamam. Bir koyun daha bulsak ilk geceyi atlatırız. Koyun. Şuralara bakalım da. Evet orada var. Lan aşağı aşağı lan. Allah cezanı. Tamam şuradan geçelim.
Gel lan buraya. Dur bir tane tavuk. İlk önce seni keseyim de. Oyunda mantıklı olan şu koyunu kesiyorum, bana doğru koşuyor. Tavuğu da öldürdük. Okey. Başka bir şey. Şuraya bir ev yapalım hemen. Uygun bölge. Çubukla kazalım. Ne kadar güçlü bir çubuğumuz var. Lan madene geldik. Meşalemiz yok. Neyse. Bu kadar küçük bir evde işimizi görmez. O üstü kapatırız. Tamam. Evimiz böyle olacak. Hop. Allah. Tamam. Yok be ya, burası çok kötüymüş. Şimdi iki saat bununla uğraşamam. Hem ağaçlı bölge. Full maden var. Lan iğrenç bir ev yapalım. Anam inek, inek, inek. İnek zor bulunuyor valla. Geber koçum, geber. Oha, inek kafayı yedi. İnek bir kaçma. O sakinleş. Hoppala. Oh, ineklere harika et veriyor. Adamsın inek.
Adil neredesin oğlum sen?
Salondayım.
Çıkar mısın bir oradan?